Herkese merhaba. <clears throat> Bugün buranın yemek, lokal yemekleriyle ilgili size birkaç bir şey söyleyeceğim. Şu an patates yiyorum. Ben hiç yemek seçmem. Her şeyi yerim yani. O güzelmiş, o çirkin. Yerim yani Türkiye'de. Türkiye'den buraya gelmeden önce de ben Tayland'da her şeyi yerim diyordum. Ben lokal yemek yiyemiyorum. Sokak yemeği yiyemiyorum. Sabah kahvaltıda bugün omlet söyledim. Abi yağdan yiyemedim. Çok yağlı yani. Fışkırıyor. Benim vücudum o yağı kabul etmiyor. Ya işte gelmişken Tayland'a buranın meşhur geleneksel yemekleri var. Pad Thai mesela. Dün akşam Pad Thai dedim hani. Buraya gelince yemezsen olmaz. Pad Thai. Abi vıcık vıcık ya. Ha güzel. Baharatları bizim damağımıza uygun falan. Güzel. Ama çok yağlı. Baktım yiyemeyeceğim. Dana etli, sebzeli falan bir yemek vardı. Şimdi ismini bilmiyorum. Hatta ezberledim de unuttum yani. Onu söyledim. Geldi işte. Etinden bir baktım falan, eti güzel. Bizim damağımıza göre. Bizim alışık olduğumuz bir tat. Et yani. Löp löp et. Ama ikinci defa ağzınıza alıyorsunuz. Bir yudum daha, bir parça daha alıyorsunuz. Yağ çok sıkıntı. Ağzınızda böyle bir yağ patlaması oluyor. Açıkçası ben, şahsen ben kuyruk yağını hani kızartırım yerim yani mangalda. Yağla ilgili hiçbir sıkıntım yok. Burada yiyemiyorum. Çok büyük sıkıntı. Dün akşam e, devamlı işte burası. Devamlı yemek yediğim yer burası benim. Başka hiçbir yere yemek yemiyorum ben. Böyle nazik falan apartman çocuğu falan bir adam değilim ben. Ekmeğin içine domates koyarım yerim, doyarım yani, hiç sıkıntı yok. Geldim buraya saat bilmiyorum biraz geçti. Dediler ki on bir gibi bizim e, yemek servisimiz bitiyor. Biz yemek servisi yapamıyoruz. Eyvallah. Kalktım buradan. Şurada Burger King var. Burger'a gittim. Dedim ben lanet olsun burger yiyeyim yani. Karnım doysun. Açım yani, çok açım.
Gittim Burger'a. Dedim baba sen bir, bir numaralı menüyü bana dedim ver. Dedim ha cash mi istiyorsun, sana para. Kredi kartı ise kredi kartı. No sir. Dedim hayırdır ne soruyor ya? Ne no, no'su? Orada diyor makine var diyor. O makinenin aplikasyonla. Ya benim aplika-, aplikasyonum yok ki. Benim yaşadığım yerde Burger King'de, McDonald's'ta, Kıllı yok ki yani. Kullanmadığım bir aplikasyon ol-, olduğu için ben yüklemedim telefonuma. Aplikasyonsuz, aplikasyon, aplikasyonsuz Burger'da, McDonald's'ta yemek yiyemiyorsun. İlla aplik-, aplikasyonla hesabının oraya giriş yapıp oradan sipariş verip oradan kartını okutup parayı ödüyorsun. Ondan sonra senin numaranı söylüyorlar. Gidiyorsun hazır yemeğini alıyorsun. Oturuyorsun yiyorsun. Para vereyim diyorum, yok diyor. Kredi kartım var diyorum. Yok diyor adam, vermiyor yani. Baba diyorum ya açım ben ya. Aplikasyon aplikasyon benim hesabım hesabım yok diyorum yani. Enteresan. Bu global şeyler var ya. Bu gömleği aldım işte. Böyle geleneksel dert çok. İşte bunun altını biliyorsunuz. Söylemiştim birkaç defa. Müzeye girişinde Grand Palace'a girerken iki yüz baht'a sattıkları dalga. Bunları giydim. Bir şeye uğradım. Hostelime bir duş aldım. Bugünlerde, yani bugün hiç yağmur yağmadı. Dolayısıyla nem çok. Sıcak çok değil ama nem çok. Terliyorsun. Terlemekte de sıkıntı yok. Ama, e, yani bu altındaki özellikle üstündeki çok biraz bir tık kalınmış ama altındaki tiril tiril. Ya tavsiye ederim. Yani şort falan da hikaye. Yani şu sanki yani altım terlemiyor, üstüm terliyor, öyle anlayın. Nasıl bir kumaş bilmiyorum açıkçası yani. Bunda renklerim bulaştı ya, yağmurdan ne oldu bilmiyorum. Neyse. Ben yarın Hong Kong'a gidiyorum. Hong Kong benim hayalim. Yarın saat dörtte uçağım var. Hani Hong Kong'a girebilir miyim, giremez miyim? Bilmiyorum. Otelimi tuttum, dönüş biletimi aldım, gidiş dönüş aldım biletimi. Otelimi tuttum, üç gün. Yeterli. Zaten ada yani. İşte Walt Disney'e ben gidip, Disneyland'a gidip ben ne yapayım yani bu yaştan sonra? Çoluk çocuk gelince gitsin. İşte yani veyahut da gidip ben tapınak falan gezmek istemiyorum. Oraya gitmişken elektronik orası biliyorsunuz merkezi. Ben şimdi bir otel tuttum oradan. Ben tabii oteli Haritada görmedim. Yani öyle bir cahillik yaptım. Fiyat performans diye ben güzel, bütçe dostu bir oda tuttum. üç günlüğüne. Günlüğünü dört yüz liraya falan tuttum diye tahmin ediyorum. Ya öyle olması lazım. Her neyse yani ee, Hong Kong birkaç adadan oluşuyormuş. Yani bir, belki on, on beş, yirmi atıyorum yani. Tam yüzde yüz emin değil. Çok araştıramadım. Hong Kong ben bir ada diye düşünüyordum daha önce. Abi on bin kilometre uzağımızda yani. Ne kadar ilgi gösterebilirsin ki? Yani istiyorum görmek tabii ki de. Hep hayalim gençliğimden beri, çocukluğumdan beri. Hong Kong yani ne bileyim benim böyle dizlerim titretiyor. Bilmiyorum niye. Gidip göreceğiz. Hazır buralara gelmişken gitmemek olmaz yani. Ölüm var, kalım var. Tam da benim oteli tuttuğum yer bu teknolojinin tam böyle merkezinin merkezi yani. Sıfır vergi falan bir şeyler bir şeyler işte. Bir bakacağım sağa sola, okyanusun dibi. Şimdi ben burada Hint Okyanusu'nun e, kenarındayım, dibindeyim. Orası Pasifik Okyanusu. Bir de böyle bir şey var. Hemen Pasifik, yani Büyük Çin Denizi'nin tam dibindeyim ben. Benim otelin tam dibinde. Belki camdan baktığım zaman göreceğim. Orası da Pasifik Okyanusu'na bağlı. Uçağa biniyorsun, Hint Okyanusu'ndan kalkıyorsun, Pasifik Okyanusu'na gidiyorsun. Benim için çok enteresan. Bu deneyimi yaşamak istedim. Hong Kong'a bakacağım, onunla ilgili bir şey olursa ben buradan size söylerim. Bugün bir arkadaşla beraber böyle bir tur alalım. Sağ olsun. Eşlik etti bana. Benim o dedim ya berber kadın bir tıraş olalım. Ben hani bir gördüm bir daha bulamadım nerede olduğunu falan. O arkadaş da ben biliyorum yerini dedi. Onunla beraber çıktık. Hem dedim tişört mişört bir şeyler alalım. Bir bakalım, almayalım da bakalım dedim. Neyse gittik arkadaşla. Baktık, tur aldık, döndük, dolaştık. Onda ufak tefek işleri varmış da onları halletti. İşte o e, bayanın olduğu köprünün köprünün böyle bir yanında. Ha, baktık o mekanı gördüm. Mekanı ben hatırladım. Kadın haftada bir veya iki gün geliyormuş oraya. Her gün gelmiyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Bizim tıraş işi yattı. Sonra dedi ki arkadaş, bak dedi bu dedi her gün üzerinden geçiyorum ya on defa. Dedi bu nehirde dedi komodo ejderi var. Sen ne diyorsun ya?
Hani bir insanın, hani bizim bölgemizde yaşayan bir insanın komodo ejderini hayvanat bahçesine gitmeden canlı ortamında görme şansı yüzde kaçtır acaba yani? Hangimiz o şansı sahip olabiliriz? Doğal ortamında komodo ejderi. Benimki de şans işte. Çat diye hayvan çıktı. Canlı canlı komodo ejderi de gördük. Yani yapmak istediğim, görmek istediğim şeylerden bir tanesine daha bir tik atmış oldum. Her zamanki mekanıma geldim. Yemek olayı biraz bilmiyorum, ben yani şahsen konuşuyorum. Ben ot yerim yani. Yani hiç, hiç yani bu, bu neymiş diye sormam, yerim yani. Beni bilen bilir ama ben yiyemedim. Çok üzgünüm yani. Bana çok ağır geldi. Çok almadı yani. Geçmedi boğazımdan. Yani çok aş- ağır geldi o. İnanın ki. İnşallah size öyle olmaz. Izgarada tavuk yapıyorlar, böyle çeviriyorlar falan. Yani bizim bildiğimiz şiş var. Yiyemiyorum yani. Bilmiyorum. Hiç psikolojik bir şey olduğunu düşünmüyorum yani. Çimen yolarım yerim yani. Hiç ekmek düşse yere ulan kirli değil demem, atarım ağzıma yerim ya. Askerlik yaptık ya. Neler yedik yani. Üç ay mercimek yedik şimdi. Ben buradaki yemekten mi şikayet edeyim? Öyle anlayın. Yine geldim aynı mekana. Patates söyledim. Yine bir çay söyledim. Takılıyorum öyle kafama göre. Yarın yolculuk var. Yarınki yolculukla ilgili bir Hong Kong'a gidebilirsem, eğer şayet gidebilirsem, orayla ilgili izlenim farklı bir şey olursa, enteresan bir şey olursa anlatırım ben size. Dinleyen dinlesin, dinlemeyen dinlemesin. Ee, burada akşam bilmiyorum, orada saat şu an kaç saati göremiyorum şu anda. Ee, sonra görüşürüz. Herkese selam.